Rezzak ismiyle bizim midemizin ihtiyacını Cenab-ı Allah karşılık veriyor. Fakat mesela hayvanların veya bitkilerden farklı olarak mesela bir ağaç sadece su, güneş gibi çok bir iki parça şeyle doyabiliyor. Fakat insanın önüne sınırsız o gözünün lezzetini de düşünerek, ağzının lezzetini de düşünerek sanki böyle çok farklı muhabbete vesile olacak bir kapı açmış. Burada konumuz mu bilmiyorum ama burada çok fazla girmeden Rezzak ismiyle Cenab-ı Allah bizi ne kadar çok sevdiğini, biz her gün iki gün üst üste aynı yemeği yediğimiz zaman sıkılıyoruz.
Onlar da gelecek
Ama insan olmanın bir yüksekliği Cenab-ı Allah'ın bir muhatabiyetinden dolayı diye düşünüyorum. Midemizin rızkını doyururken aynı zamanda gözümüzü, nefsi şeyimizi, ne bileyim böyle hani ondaki sanatı Cenab-ı Allah'ın bize ne kadar sevdiğini de anlamamız için önümüze bir sofra sermiş.
koymuş. İşte o sofradan istifade etmek için şimdi hayat midesinin de olması lazım. İnsaniyet midesinin de olması lazım. Şimdi bakın, biz bu dünyaya gelmeden önce Cenab-ı Allah bizim için her şeyi son derece güzel, mükemmel bir şekilde yaratmış. Bir dünyaya geliyorsunuz, bakıyorsunuz tavuklar yumurta getiriyor, inekler süt getiriyor, peynir getiriyor, köfte getiriyor. İşte efendim ağaçlar önce süsleniyor, yaprak açıyor, çiçek açıyor, sonra o çiçeğin içerisinden meyvesi çıkıyor, renkleri değişiyor, olgunlaşıyor, koku veriyor, tat veriyor. Olgunlaştıktan sonra sizin esas Rezzak Hakkı'yı tanıtma organı olan şu dilinize orada ne yapıyor? Geliyor. Şimdi bu rızık meselesi bizim önümüze hep çıkacak bu.
Hı hı.
Çünkü bizim kainatın merkezine dedik insan, insan merkezine de rızık konulmuş ve etrafında bizi koşturup duruyor.
Evet.
İsteseydi koşturmadan da bizi besleyebilirdi. Ama demek ki bizim mükemmeliyeti yakalama veyahut da taallümle tekemmül dediğimiz bizim için Cenab-ı Hakk'ın tayin ettiği istikmal, kemal noktasında yükü yolculuğumuzda bizim en büyük imtihanımız rızıkladır. Onu yerine yerine oturttuğumuz zaman Allah'ın izniyle ahsen-i takvim üzerine gitmiş oluruz.